Ay kızlar burada küçük küçük doğrayın diyor. Peki siz ne yapıyorsunuz acaba?
Meral'cim daha ne kadar küçültebiliriz? Ya ellerimize ağrılar girdi artık ya.
Oh, benden de o kadar ya. Ya ayrıca çok erken değil mi bu salça yapma işi için?
Erken. Tabii ki erken. Bu mevsim olmaz ki. Hayır böyle tarhanayla domatesle uğraşıyorsunuz ekonomi yapacağız diye. Kafanıza tüküreyim ben sizin yani. Selin'e yalakalık yapacaksınız, güzel barışacaksınız. Bu iş böyle.
Vallahi bünyemize ters Zehra ablacığım. Hem her zaman insanın kendi yaptığı daha lezzetli olur. Ya kızlar siz niye mızmızlanıyorsunuz ya? İşte hep beraber yapıp öğreniyoruz.
Bravo. Ama bence öğreneceğiniz daha başka şeyler de var. Bence bulacaksınız üç beş tane çulsuz. Hayat boyu acı çekeceksiniz yeminle. Hadi biraz akıllı olacaksınız, zengin bulacaksınız. Bu sefer anasıyla kavga edeceksiniz, yine çulsuz kalacaksınız. Öyle. Bu akılla bu. Ne güzel Selin Hanım'ın harika çimenlerinde oturacaktık. Meyve kokteyli içecektik. Değil mi? O şerbetli içinde meyveler falan. Ne yapıyoruz burada? Ha babam domates ayıkla.
Kokteyl ne anne ya?
Kokteyl. O yassı bardakta geliyor, şerbetli. Ben seviyorum. Yaktın. Yeminle Güney'i de yaktın, bizi de yaktın onunla beraber zaten.
Size ne alakası var ki?
Nasıl alakası yok? Aynı çatı altında yaşıyoruz. Aile, çekirdek. Otomatikman tabii ucu bize de dokunuyor.
Ay vallahi kusura bakma Songül ama Zehra abla haklı. Yani ultra zengin bir kayınvaliden var ama sen burada hizmetçi gibi iş yapıyorsun.
Bravo. Bravo. Akıllı. Aranızdaki en akıllı o. Aferin.
Ya kendi evimin hizmetçisiyim Meral. Ne var bunda? Neyse size domates getireyim.
Kızlar bakın ilan dağıtma işi ayarladım. Hep birlikte yapıyoruz tamam mı?
Tamam tamam. Ya o kesinlikle daha eğlencelidir bu işten.
Bu ne be? Kaldır şunu. Kayıp. Kayıp torunumuzu arıyoruz. Sadri İhsan Lokumcu. iki bin yılında doğar doğmaz yetimhaneye verilen kız torunumuzla ilgili bilgisi olanların başvurmalarını rica ederiz. Adres Lokumcuzade Konağı. Görüyor musun bak? Konakta oturuyor. No kırk beş Kandilli İstanbul. Neyse ucu size zaten dokunmuyor. Sizi kimsenin aradığı yok, yazık. Üzülüyorum size de vallahi arada.
Benim babamın varlığımdan bile haberi yoktur.
Yazık.
Geldim kızlar.
Oha! Songül bunlar da ne?
Songül sen ciddi misin ya? Bunların hepsini mi doğrayacağız?
Vallahi kızlar pazarcı abi anca yeter dedi. Herhalde pişince azalıyor. Niye mızmızlanmayın?
Kız bana bir Türk kahvesi yapsana.
Birazdan Zehra.